Evet arkadaşlar, bulutlu bir Edremit sabahından cümleten selamun aleyküm. Ben Şaban Aydın. YouTube kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle keçiye de elma portakal kabuklarını atıyor şöyle. Bu da fındığın. Fındığa düşen istikak. Hadi gel. Gel fındık. Gel. Fındığı da çek. Gel fındık. Gel. Bak nasıl geliyor bak bak. E senin önünde ekmek varmış. Bu, bu senin değil. Bu senin değil. Bu senin. Gel. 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 Gel kızım. Hadi. Gel. Acıkmış bak. Hemen önünde ekmek var. Bak ekmeği aldığı gidiyor. Bak çek çek bunu. Benim değil. Bak gel. Gel kızım. Gel fındık gel. Gel. Aferin sana. Şimdi sıra Çakır'da. Havalar soğuyunca annem Çakır üşümesin diye burayı kapatmış böyle. Evet. Çakır. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Dur kızım. Hadi Çakır. Çakır yürü. Yürü Çakır. Çakır'ın böyle Edremit böyle <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Elma portakal kabuklarını çöpe atacağımıza Çakır atıyoruz. En azından bir hayvan karnından geçiyor. Hem çöpe gitmemiş oluyor.
Düğme sende.
Beni çekiyor mu?
Ha.
Tamam. Fındık ne yaptın? Gel gel çık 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 buraya gel. Gel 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 geç, gel, gel çık buraya gel. Gel gel kızım gel gel gel. Aferin sana abi, ver patini patini ver. Tamam patini ver patini ver. Aferin. Diğer patini diğer patini. Hayır tamam hadi. Oldu diğer patini. Bak diğer diğer diğer. Diğer patini ver kızım hadi. Şş, bak bak. Tamam hadi bunu verdin tamam anladık tamam. Hadi diğer patini diğer patini. Ha, aferin sana. Aferin sana bak. Allah'ım seni yesinler seni yesinler. Maşallah oyun topu. Fındık. Ne yaptın kızım? Şşt, fıstık. Allah'ım şu güzelliğe bak. Tamam patini mi vereceğim? Ver. Ver hadi ver. Al. Oldu mu? Tamam gönlün oldu mu? Hadi tamam. Hadi tamam. <laughs> Al. Tamam. Oldu değil mi? Tamam. Tamam değil mi? Hadi. Tamam bu artık. Tamam. Verdik patimizi. Tamam. Tamam hadi. Aferin sana.
Bakalım Nadire de burada bu arada arkadaşlar, eşim. O da soğukta üşüyor tabii. Şöyle bakalım tavuklara bakalım. Yine eğilerek giriyoruz. Sabahleyin annem tavukları açmış. Tabii fazla yem atmış ama yememişler. Yemleri fazlası duruyor yerde. Şöyle. Bakalım bugün var mı bir nasibimiz? Yumurta olmuş mu? Aha, bir tane daha. Aferin kızlar size. Bir Nadire koy bunu da. Tavukları çekecektim arkadaşlar ama dışarı çıkmışlar. Onlara bakalım görebilecek miyiz? Neredeler? Yok, göremedik. Şimdi size ön bahçemizi gösterelim. Ön bahçemize doğru gidiyoruz. Aha, horozu gördüm. Horoz oradaysa aynen tavuklar da orada. Tam karşıda arkadaşlar. Dışarıda yayılıyorlar. Burası da ekmek fırınımız. Şurası da fındığın yuvası ama girip de yatmıyor keranacı buraya. Yine içinde ekmek var. Yememiş tabi. Arkadaşlar burada marullar, maydanozlar, pırasalar. Annemin bahçesi. Burada ufak fidanları var. Şurada mandalin fidanı. Ispanaklar, soğan. Bunlar da sarımsaklar. Şöyle göstereyim size. Burada da bir tane ceviz fidanı var. Şöyle ufak. Tabi yanlarında yine annem marul ekmiş. Burada tere. Tereleri var. Annemin şurada elma ağacı var. Şöyle göstereyim. Asma fidanı var. Böyle yukarıya sardırmış böyle. Bir tane de burada var. Tabi yazın bunları tulumbadan su çekerek suluyoruz. Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. Tulumbayı da. Şöyle geriden de göstereyim arkadaşlar. Evin bahçesini, evimizi, oturduğumuz evi. Şöyle. Annem balkon çamaşırları sermiş.
Tabi burada emektarımız Toros. Toros da burada. Bildiğin dağ keçisi. Şu karşıda da benzinlik var. Orada ana yol var. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi alalım. Açın malzemelerini. Şöyle şunlar boy desteresi. Yüksek dallara yetişemediğimiz dalları bunlarla kesiyoruz. Şöyle şunları dışarı koyalım öncelikle. Bunlar tamam. Şimdi diğer malzemelerde sıra. Ee, burada motorlu desteremiz var. Bunu alalım. Burada malzemeleri var. Benzini var. Bunları da alalım. Şurada el desterelerimiz var. Bunları da dışarı çıkaralım. Unutmayalım. Çok uzaktan çekme yakından gel. Bunları buraya şimdilik koyalım. Başka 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 ne alabiliriz diye bakıyorum. Evet. Hah, buldum. Semaver. Olmazsa olmazımız tarlada. Bunları arabaya saralım. Diyelim. Boşa düşeceğim. Oo, hava da soğuk bu arada. O sayı şey yapsana. Çıra. Çıra.
Şurada cam parçası var. Arabanın tekerleğine batmasın, patlatmasın. Evet. Nerede bu anahtar? Şimdi tamam.
Kapatıyor.
Kapat. Evet arkadaşlar. Şimdi burası neresi? Burası Havran. Bizim zeytinlikte Havran'da olduğu için burada durmak istedim ve bir şeyler anlatmak, göstermek istiyorum size de. Arkadaşlar burası Havran demiştim. Yani Koca Seyit'in, yani Seyit Onbaşı'nın memleketi. Çanakkale kahramanı Seyit Onbaşı. Onu da şöyle size heykelini gösteriyorum. Burası onun memleketi arkadaşlar, Havran. Buradan da başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerin ruhları şad olsun. Ve biz kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Zeytin bahçemize doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar tarlamıza giderken size şöyle yolu da çekmek istedim. Çam ağaçlarını. Şöyle burası tarlamıza giden yol. Şöyle Toros'u da göstereyim. Çam ağaçlarının ortasından geçiyoruz böyle. Burası Balıkesir Havran Büyükdere Mahallesi. Evet. Şimdi bahçemize gidelim. Evet, tarlamıza geldik arkadaşlar. Şimdi malzemeleri indiriyoruz. Boy destereleri burada. Diğer malzemeleri de indirdik. Kapatalım. Şimdi malzemeleri tarlaya çıkarıyoruz. Burası set olduğu için şurası şöyle yol. Yolun üst başı, yani üst tarafı bizim tarla. Buradan çıkıyoruz böyle bu şekilde. Biraz zor ama. Bak şunları da alsana destereleri.
Şöyle malzemeleri indirdik.
Niye ne yapayım hoca?
Şimdi açım zamanı. Şöyle tarlamızı yine bir gösterelim. Bahçemizi. Arkadaşlar burası sıralı sistem dikim değil yani. Kara düzene dikim böyle. Hani ağaçlar birbirine çok sık. Hatta şöyle göstereyim. Kamerada belli oluyordur. Ağaçlar, dallar birbirine böyle girmiş şekilde. Yani arası, mesafesi çok dar. Sıralı sistem dikim değil yani. Kara düzen, eski dikim yani. Şöyle yine burası boydan boya yol. Bu birkaç ağacı biz açım yapmıştık babamla geçen gün. Şöyle onları da gösterelim. Bunlar yapılan ağaçlar, açım yapılan ağaçlar. Şöyle burada da yaktık yine aynı şekilde çıkan dalları. Şöyle gösterelim. Şu ağacı babam yokken ben kendim açmıştım. Babam dedi biraz fazla açmışsın ama ben dedim güzel oldu ama bilmiyorum. Babam şöyle söyleyeyim. Daha doğrusu açım yapmayı sevmiyor. Dallara kıyamadığı için. Zeytin ağacı her şeyden önce bakımı sever, açımı sever. Acımayacaksın zeytin dalına, ağacına. Keseceksin. Ama tabii babama anlatamadım. Bilmiyorum. Şöyle ağacı ben yine size gösteriyorum. Bu ağacı bir sene sonra halini yine çekeceğim arkadaşlar. Diğer ağaçlarla kıyaslayacağım. Şöyle ağaç. Evet, şimdi sıra açım zamanında. En son burada kalmış. Şu iki ağacı açmıştık. Şöyle göstereyim. Yine dibinde göstereyim. Kesilen dalları şöyle. Şimdi sıra bu dalı açacağız. Bu bayağı sık. İçi zaten görünmüyor daldan, budaktan. Fazla kalın dal çıkarmayacağız ama şöyle içindeki fışkınları O dalları çıkaracağız. Şöyle göstereyim ağacı da. Zaten ortası görünmüyor. Orman gibi olmuş. Kesilmediğinden, açım yapılmadığından bu ağaçtan, bu ağaçtan başlayacağız. Desterelerimiz. Motorlu desteremiz de burada. Arkadaşlar bundan başlarını neden böyle yapıyoruz? Herhangi bir yere değip de körelmesin, şey olmasın diye onun için böyle kılıf takıyoruz. Desterelerimizin uçlarına. Arkadaşlar şimdi ağacın tepesine çıktım, üstüne çıktım. Oradan da çekmek istedim açım yaparken. Şimdi şu dala bakıyoruz. Bu dal bu tarafa doğru gitmiş. Şöyle göstereyim. Çok gereksiz, çok ve anlamsız. O tarafa gitmemesi lazım buradan. O zaman ne yapıyoruz? Buradan bunu kesiyoruz. Bakın burası gitti. Burası açıldı. Ne güzel oldu şimdi. Şimdi yukarı çıkıyoruz biraz daha. Çıkamıyoruz. Evet. Bir elimde telefon, bir elimde destere olunca zor oluyor tabii. Şimdi çıktık. Şöyle göstereyim. Yine şurası mesela orman gibi. Ne bir makine girer, ne insan girer. Şöyle şurayı, şu dalı çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim. Hem bu tarafa doğru gelmiş, ağacın ortasına doğru. Şöyle. Bakın şimdi ne güzel oldu. Açılıverdi burası. Şimdi şöyle gösteriyorum. Mesela bu dal. Şöyle ağacın ortasına doğru gitmiş. Biz ne istemiyoruz arkadaşlar? Ağacın ortasına dal istemiyoruz. Ağacın ortası hem güneş görecek hem rüzgar görecek. Onun için bunu buradan çıkarıyoruz. Şu dalı. Önce şu ufağı çıkaralım. Şimdi önce altından bir çizik çiziyoruz. Yartmak atmasın diye. Ya kabuk yapmasın diye. Şöyle kabuk atmasın diye. Ufak bir çizik çiziyoruz. Tekrardan üstten kesme işlemine başlıyoruz. Kamerada da zor oluyor tutup. Evet. Bu biraz olmadı ama tek elle bu şekilde bu kadar oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burasına biraz zarar verdik ama olsun. Atıyorum yine bu da aynı şekilde ağacın ortasına çıktığı zaman insan şöyle göstereyim, bu zarar veriyor. Ağacın ortasına çıkmasını engelliyor insanın. Yine bunu da bu şekilde buradan çıkarıyoruz.
Şöyle. Bakın ne güzel oldu ağacın ortası. Açılıverdi böyle. Şimdi şuradan şunu da çıkarıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Yine ince dalları şöyle ağacın ortasına doğru olanları kesiyoruz. Artı ağacın her tarafı güneş görmeli, rüzgar görmeli. Evet arkadaşlar, böyle boyumuzun yetmediği yerlerde boy desteğiyle kesiyoruz, açıyoruz. Böyle bu şekilde. Desteği de göstereyim arkadaşlar ben size şöyle. Kestiğimiz dalları şurada arkasında ganca gibi bir şey var. Bak yakından çek de görünsün. Çek, kestiğimiz dalları yukarıda dalın üstünde kaldığı zaman bunu da böyle çekip yere indiriyoruz. Şöyle göstereyim. Şuradaki ganca gibi yer var. Onunla da çekip yukarıda dalın üstünde kalan dalları çekiyoruz böyle bu şekilde. En sonda kestiğimiz dalları yakıyoruz tabi. Böyle bu şekilde ateşte yakıyoruz. Aslında bunun dal parçalama makinesi var ama tabi bizde yok. Aslında burada çoğu kişide yok da bu şekilde yakıyoruz. Bu ateşi de fazla yakmamak lazım. Alevlendirmemek lazım. Çünkü şöyle göstereyim, buraya yanmış. Dallar belli zaten, bakın arkadaşlar sararmış. Şöyle. Hani bunlar şey çarpmış. Alev çarpmış yalazı. Fazla atıldığı için üstüne. Şöyle göstereyim. Dallar çarpmış yani.
Burada da semaverimiz var. Yanan dalları yine şu dalla topluyoruz böyle bu şekilde. Yana yaklaşamıyoruz sıcak olduğu için. Dalla topluyoruz böyle. Arkadaşlar tabii ki zeytin ve zeytinyağının faydalarını saymakla bitiremeyiz. Mesela şöyle bir, özellikle zeytinyağını şöyle söyleyeyim ben size. Bir şeyde daha kullanıyoruz. Ufak yaralarda, berelerde, çatlaklarda, hani soğuklarda elimiz çatlıyor ya. Onu da söylemek istedim. Zeytinyağını hafiften sürüyoruz üstüne, yumuşacık yapıyor böyle pamuk gibi. Hani biz ne bir krem ne bir başka bir şey kullanıyoruz. Sadece zeytinyağı. O, zeytinyağının ona da faydası var. Mesela şöyle yakından çekeyim. Şurayı göstereyim. Şurada dudağımın kenarında ufak bir uçuk gibi bir şey çıktı. Onu zeytinyağını sürdüm. Hani kabuk yapmıştı o da. Zeytinyağını sürdüm, yumuşacık yaptı. iki üç gün içinde yumuşattı yani. Daha önce daha kötüydü şurası. Zeytinyağını sürünce gerçekten çok faydası oluyor. Size de tavsiye ederim sürmenizi. Atıyorum elinizde bir yara var, ufak bir çizik var. Kabuk yaptı. Onu ufak bir az bir şey zeytinyağını sürüp tedavi yapabilirsiniz kendinizce. Bunu da anlatmak istedim. Şimdi aşağıda şöyle göstereyim. Ocağımız yanıyor. Burada da yakmıştık. Burada söndü. Daha önceden yaktığımız, açtığımız dalları yakmıştık burada da. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Hatta babamlar toplanıyor galiba, geliyorlar. Şurada da zeytin zamanından kalma bir tane eski bir tente kalmıştı. Öyle duruyor tarlanın içinde. Gidiyor muyuz baba? Şöyle göstereyim. Tamam. Boyda sırık desterelerini ben alırım. Annem de şöyle kalan yere dökülen son zeytinleri topluyor böyle. İlla ki tepesinde kalıyor tabi zeytin ağaçlarının. Onlar düşüyor tabi. Şöyle. Şunlar açtığımız ağaçlar. Şurada yemiş ağacı var. Şöyle. Evet, boy desteresinin bir tanesi burada.
Şunu da göstereyim. Babam <laughs> boy destesinin şeyi, kireç şeyi yapmış. Kirecin sopasını yapmış. Badana kireç sopası. Onu da göstermek istedim size. Şöyle boy destesi yapmış. Kireç fırçasının sapını. Diğer boy destlerimizi de alıyoruz. Şimdi yola koyulma vakti. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Burada videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.